Merhaba, ben Ezgi. Burası Ezgice Şeyler. Bu bölümde podcast'imizin ilk sezonunu kapatıyoruz. Bu sezon boyunca birlikte gündelik hayatın dijital çağla nasıl değiştiğini konuştuk. Sessizlikten kalabalıklara, görünürlükten beden politikalarına kadar uzanan bir yolculuk yaptık. Ve belki de fark ettik ki gündelik hayat dediğimiz şey aslında sandığımızdan çok daha politik, çok daha toplumsal bir mesele. İlk bölümde sessizliğe kulak vermiştik. Sessizlik sadece konuşmamak değil, bazen bir direniş, bazen bir dışlanma biçimi olabiliyor dedik. Sonra kalabalıklar ve yalnızlıklar arasında modern bireyin nasıl sıkıştığını konuştuk. Dijitalleşme ile birlikte zamanın nasıl hızlandığını, gerçekliğin nasıl değiştiğini ve sosyal medyanın bedenlerimizi, benliklerimizi, ilişkilerimizi nasıl yeniden şekillendirdiğini tartıştık. Kimi zaman Foucault'un Panoptikon'undan, kimi zaman Bauman'ın akışkan modernitesinden, kimi zaman da Baudrillard'ın simülakrından yola çıkarak bugünün gündelik deneyimlerini anlamaya çalıştık. Eğer sen de bu bölümleri dinlerken kendi hayatına dair küçük ipuçları bulduysan, işte bu podcast'in amacı buydu. Çünkü sosyoloji sadece kitaplarda değil, tam da evimizde, telefonumuzda, toplu taşımada, kahve sırasında. Senin geri bildirimlerin, yorumların, paylaşımların benim için çok değerliydi. Peki şimdi ne olacak? İkinci sezonda yeni bir yola çıkıyoruz. Bu defa daha gündelik şeyleri ama yine sosyolojiyi elden bırakmadan konuşacağız. Gündelik hayatın başka bir boyutuna bakacağız. Çünkü her sezonda yeni bir pencere açmak hem benim için hem de senin için bu yolculuğu daha zengin kılacaktır. Bu ilk sezonda bana eşlik ettiği için teşekkür ederim. İkinci sezonda görüşmek dileğiyle. Ben Ezgi, burası Ezgice Şeyler. Gündelik şeylerin sosyolojisinde yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.